Merhaba arkadaşlar, iyi günler diliyorum. Bugün trafik hayli yoğun. Üst üste analiz talepleri geliyor. Tabii piyasada sert düşmeye başlayınca insanlar panik yapıyor. İnsanların da durumunu öğrenmeleri için elimden geldiği kadar hem detaylı hem seri analizler yaparak aydınlatmaya çalışıyorum. Şu anda 5. coin analizini yapacağız veya 4. coin analizini. Evet, Algo coin'i yapılacak analizi. Dolayısıyla yetişmeyen arkadaşlarınkini ancak yarın yapabileceğim. Yapacak bir şey yok. Zaten çok da fazla kalmadı sanıyorum. Burada Voxel, Bet ve Saga kaldı. Diğerlerini tamamıyla yaptık. Evet. Şimdi buradaki tabloya baktığımızda düşüşlerin zaten çok sertleşeceği 7 Mart'ta kendini belli etmiş arkadaşlar. Ve ne yazık ki bu tarihten itibaren sert düşüşler başlamış ve düşüşlerin devam etme olasılığı çok yüksek. 7 Nisan'da bir çıkış olma ihtimali var. Evet, bakıyorum başka zamanlarda var mı diye. Yani 30 günlük ortalamalarda varsa da çok seri hareket olduğundan her iki yönde de düşüşlerin gelme ihtimalinin çok yüksek olduğunu görüyorum. Her iki yön derken üstteki hareketli ortalama ve alttaki hareketli ortalamayla Kijun-sen'in ve Tenkan-sen'in altında mumların seyrediyor olması zaten düşen trendin olduğunu bize anlatıyor. Şu anda 28 milyonluk bir negatif hacim var. 38 milyonda ortalamamız var. Ortalamanın hayli altındayız. Ama negatif olunca muhtemelen o hacim günlük ortalamayı da günlük ortalama normal hacmi de geçecektir muhtemelen. Çünkü düşüş olunca ne yazık ki hacimler patlıyor. Şu anda %5 civarına gidiyor. Bitcoin'in ciddi düşüşe uğradığını görüyoruz. Bu ticaret savaşlarından kaynaklandığını da biliyoruz. Dolayısıyla Bay Trump geldikten sonra işler düzelecek derken tam tersine adam ortalığı felaket bir şekilde karıştırdı ve ne yazık ki ortalık toz duman. Ayrıca Trump aleyhine burada ben konuşma yapınca Amerika'daki izleyiciler izlemeyi bıraktılar. Bu da çok ilginç. Ya Amerika'daki vatandaşlarım, Amerika'daki arkadaşlar, doğruyu söylemek sizde de mi suç? Yani biz burada doğruyu söylüyoruz. Trump'ın yaptıklarının yanlış olduğunu söylüyoruz.
Eğer yanlış yapıyorsa yanlış yapıyor diyoruz. Doğru yapıyorsa da doğru yapıyor diyoruz. Ama ticaret savaşları denilen bu olguda ben açıkçası Trump'ı suçlamıyorum. Çünkü netice itibariyle ülkesindeki fabrikaların teker teker kapanması yerine tekrar açılmasını gümrük duvarlarıyla bunu koruması gerektiğini söylüyor. Bence bu gayet mantıklı ve doğal bir hareket ama nedendir bilinmez sermaye piyasaları buna çok büyük bir tepki verdi. Amerikan borsalarının düşüşte açıldığını görüyoruz. Bu da tabii ki bana anlamsız geliyor açıkçası. Ama bu işte ülkelerin eyalet olarak katılma fikri falan burada resmen saçmalıyor. Hiç kimsenin senin ülkene katılmak gibi bir zorunluluğu yok. Niye Kanada sana katılsın? Kendi ayakları üzerinde dururken neden senin günahlarına ortak olsun? Kalkıp da Kanada'ya veya Grönland'a buralar benim zamanında işte ben alırım bilmem ne falan, Putin de demiş Amerika haklı falan. Yani insanın aklına çok farklı farklı şeyler geliyor. Her neyse, yani Amerika vatandaşları bizi izlemeyi bırakmış. Canları sağ olsun. Benim için çok da dert değil. Kaybeden kendileri olur. Eğer kripto içindeyse bizim gibi doğru dürüst analiz yapan insanı hayatta bulamaz. Bulursa bana haber versin. Çünkü ben şu ana kadar bulamadım. Hele hele böyle canlı analiz yapan, anında görüşlerini ortaya koyan insan görürse gelsin haber versin. Bir de 6000 tane analiz yapabilen bir vatandaş varsa dünya üzerinde o da çıksın desin ki ben dünyada 6000 tane analiz yaptım. Yaptığım analizler %95 ile 98 arasında tutturma oranına sahip desin ve ona Nobel ödülü verelim. Bıraksınlar bu işleri. Biz neyin ne olduğunu biliyoruz. Bu yaşa kadar 3 tekerlekli bisiklette elma armut satarak bu konuma gelmedik. Fenomen değiliz. Halkız, Türküz, hakkın ve halkın yanındayız. Bu net. Kuruluş amacımız bu. Anlatış amacımız bu. Hiç kimseden de para dilenmiyoruz. Eğer gönlünden geçen olursa orada bir takım katıl butonuyla şeyler var. İşte beğeniler var. Bağışlar yapabilirsiniz. Hiç kimsenin zaten bağış yapmak gibi falan bir niyeti yok. Kriptoya binlerce dolarını verirler ama kendilerine 24 saat destek veren bir kanala verecekleri parada elleri ayakları titrer bu insanların. İşte bizim Türk insanının tuhaf tarafı da budur. Her neyse, canı isteyen verir, canı istemeyen vermez.
Bizim her yaptığımız analizi 1000 liraya, 1500 liraya, 2000 liraya verildiğini acaba içinizde kaç kişi biliyor? Onu da bilmiyorum tabii. Biz bundan daha net, daha derin analizler de yapıyoruz tabii. Dakikalara kadar iniyoruz. Bu analizleri kimse yapabiliyor mu? Sabit grafikler üzerinde oturttur indikatörleri, bak burada böyle yaptı, şurada şöyle yaptı. Bizde o işler yok. Bizde net ne görüyorsak onu anlatıyoruz ve %95 ile 98 arası doğru çıkıyor. İnanmayan geriye doğru izlesin. Evet, düşüşlerin devam edeceğini net bir şekilde söyleyeyim arkadaşlar. Ve bu şu anda 3 Mayıs'a kadar devam edecek. Ne yazık ki Mayıs ayında da düşüşlerin devam etme olasılığı var. Ta ki ne zamana kadar? Bakın marketler bu işe ön ayak olmadığı müddetçe bunların arkasına balinalar takılıp gitmez. Ben size söyleyeyim. Yapılan 3 kağıtlar işte 87 bine çıkıyor, 89 bine çıkıyor, pat geriye geliyorlar. Bunların hepsi 3 kağıt. Bunları zamanında defalarca kere anlattık. Dedik ki arkadaşlar böyle bu tür çıkışlarda hemen atlamayın. Bekleyin. Bir yerin grafiksel olarak gelebileceği bölgeler var. Alım yapılabilecek bölgeler var. Eğer bu bölgelerin altına sert bir şekilde düşüyorsa alımınızı durdurun. Mutlaka kademeli alım yapın. %2'nin üzerinde alım yapmayın. Bütçenizin tamamını kullanmayın. Yani binlerce kere anlattığımız şeyler ama kim dinliyor? Kimse dinlemiyor. Ondan sonra diyor ki işte bu çok sert düşüyor. Yani Bitcoin'in çok sert düştüğü yerde altcoin'in sert düşmemesi diye bir şey söz konusu olabilir mi? Bir defa korelasyon bozuluyor her şeyden önce. Evet. Şimdi bakalım momentumda eksi 25.12, bu da düşüyor. O zaman düşüş devam edecek arkadaşlar. Bu net. Evet, lokal trend eksi 44, genel trend eksi 34 dolaylarında düşüşüne devam edecek. Bu yüzde anlamında. Bakın günlük RSI 35.58 gibi bir seviye veriyor ki 5.58 daha düşerse taban seviyeye oturacak. 15 dakikalık oturmak üzere ve 50'nin altındaki tüm hareketlerin tamamı geriye gideceğimizin açık ve net delilidir. Price action hareketlerine baktığımızda en yakın tepenin 2 Mart'ta yaptığını ve 0.3059 olduğunu görüyoruz. Burada nereden bakarsanız bakın 1.5x düşüş var. Ve şu anda da bir karakter değişimi olacağını net biçimde görüyoruz. Bunun arkasından bir BOS gelirse ciddi anlamda düşüşler gelebilir. Burada karakter değişimi, düşüş yönünde karakter değişimi. Bakın aşağıda discount bölgesi bizi bekliyor. 0.0804 burada dip seviyemiz. Yani %50 daha düşerse Net şekilde krize sokar. Onu ifade edeyim. Stokastik RSI dip seviyeye doğru hareket ediyor. Şu anda alın sinyali gelmiş değil arkadaşlar. Bakın burası bu kadar düşmüş olmasına rağmen burada VIX Fix ve stokastik RSI bize al sinyali üretmiyor. Çünkü daha düşme olasılığı var. Çünkü bir karakter bozulması var. Karakter bozulması nedir? Bir yapı oluşur ve bu yapıda bir karakter oluşur. Nedir bu karakter? Çıkış karakteri. Gördüğünüz gibi burada bir çıkış karakteri oluşmuş. Demiş ki change of karakter. Ben burada bir karakter değişimini boğa yönünde yapıyorum. Hemen ardından 19 Mart'ta da demiş ki tekrar bir karakter değişimine giriyor. Ben düşme eğilimi içerisindeyim demiş ve nitekim de o günden sonra çıkarken özellikle karakter değişiminin olacağını net biçimde ortaya koymuş ve hadise ortada. Evet. Şimdi burada bir Fibonacci seviyesi çekelim. Tepe noktamız burası, dip noktamız burası arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. 1699 dip seviye. Şu anda dip seviyeyi boylamış durumda. Yani dip seviyenin altına 7-8 puan düştü. Yani ben rahatlayabileceğim, buradan döneceğim diyebileceği yer burası değilse daha da aşağıya gider, giderse de altı bomboş serbest düşüş formasyonuna girer ve %38.20'lik Fibonacci seviyesine geldiğinde seviyenin parasal değeri olarak 0.2949 olması lazım ve ardından da 3066'larda mum kapanışı gerekiyor arkadaşlar. Aksi takdirde düşme eğilimi devam eder. Evet, burada da net biçimde görüyoruz ki çok uzun zamandır mor bulut bize bir düşüş sinyalini üretmiş. Ancak nerede bir alım koymuşlar biliyor musunuz? 1145'e koymuşlar ve burada da 550 milyon 423 bin adetlik alım yapılabilir demiş ki %100'ü buraya koymuşlar. Demek ki sweep noktası burası, yani süpürme noktası burası. Buraya düşene kadar hiç kimsenin kılını kıpırdatmayacağı görülüyor. Buralar aynı zamanda destek seviyeleri. Bakın 1234 ile 1055 arası kalın bir destek kanalı. Bu seviyelerin içerisinde ne kadarlık alım yapılacağını gösteriyor. Aynı zamanda ve ne kadarlık bir yüzdeyle alış yapılacağını gösteriyor. Bunu da söylemiş olalım. Evet, haftalığa baktığımızda Algo'da haftalıkta seviyemiz 2488'in altında olursa düşme eğiliminin devam edeceğini söylüyor.
Ortalaması ise 2612 21 günlük üstsel hareketli ortalamada, yani EMA'da. Bunun anlamı şu: eğer 21 günlük EMA'da haftalıkta düşüş sinyalleri üretiyorsa düşüş devam edecek demektir arkadaşlar. Evet, şu anda %88 ile 89 arasında para çıkışı, %11 girişi var. %65 dolaylarında net spot satış, long aşağı, short sert bir şekilde yukarı yönlü görünüyor. Bitcoin düştükçe bunlar da düşecek. Evet, burada da üstsel hareketli ortalama 21 günlükte düşen kanal içerisinde ve alt seviyeye 1635'e az kaldı. Buraya teması halinde yukarı tepki vermezse aşağı yönlü tepki verecektir ve bu da 1277'ye kadar sürükler. Burası bize düşüş eğiliminin devam ettiğini gösteriyor. Burada da üstsel hareketli ortalama trendin aşağıya gideceğini gösteriyor. Burada da ve burada da işler iyi gitmiyor diyor. Ve dolayısıyla da burada da aynı sonuç, %90 aşağı yönlü baskı, %10 yukarı yönlü baskı var. FMA'ya baktığımızda burnunu öylesine aşağı dikmiş ki kırmızı kanala girdim gireceğim diyor. Anlayan osilatör ise bize net bir şekilde satın sinyali veriyor. Bakın burası ısı haritası. Isı haritasına zoom yaptığımızda kırmızıların adeta kana boyadığını görüyoruz ortalığı. Yani sizin anlayacağınız piyasanın hiç mi hiç tadı yok. Görüldüğü gibi 81.483 seviyelerine kadar düştü. Gidebileceği seviye 76.200 civarı. Şu anda totalden 38 milyar 39 milyar para çıkmış. Total 2'den ise 18 milyar para çıkmış. Total 3'ten 14 milyar çıkmış. Bitcoin dominansı 62.95, altcoin dominansı 8, Ethereum dominansı 8.27. Bu dominans seviyeleriyle altcoin'lerin rally yapmasını bırakın, kendini kurtarması bile zor. Geçen seneden beri çığırtkanlık yapan bazı muhteremler şimdi de konuşsunlar bakalım. Yüzlerce insanı işleme sokturdular. Bunların vebalini nasıl ödeyecekler? Alt sezonu, alt sezon geliyor, alt sezon geliyor diye diye insanları aldırdılar. İşte sonuç ortada. Kendinizi dinlemekten öte başkasını hiç dinlemeyin. Biz sadece burada ders niteliğinde analiz yapıyoruz. İnsanları alın veya satın demiyoruz. Hiç haddimize değil, kimsenin parasının sahibi değiliz. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar. Algo'da da işler yolunda gitmiyor ne yazık ki. Hoşça kalın.